Come with me now.
Süt.
Bu kadar.
Şu sesi çok güzel gelirdi.
He.
Bu makineyle en son on beş yıl olmuş değil mi anne? Süt vuralı.
He. On.
on beş yıl sonra yeniden makineyi kurduk. Tabi bu sefer ineğimiz falan yok ama süt aldık. Sırf şu heyecanı yaşamak için. Ve o beklediğim kaymak, şöyle odaklayayım. O beklediğim kaymak geldi. Şöyle bakayım tadına. Oo. Bayağı kaymak olmuş. Oh. Hep şunu hayal ediyordum. Şuradan şunu yapacağım diye. Hepsini dökülmesin de. Hmm. Yiyeceğim mi?
Ana öyledir oğul işte ana.
Anne öyle, annem hayalim bu diye annem gitti bu makineyi kurdu. Kaymak çok güzel. Şöyle.
Ya nene. Ne dedi?
Annem sütü ısıtmaya gitti. Ah sen, sen ne yaptın? <laughs> Senin yaptığına bakın. Ah sen ne yapıyorsun? Kızım onun içine elini niye sokuyorsun? Biga.
Bir bir geldi.
Kızım o ne yaptı? Kızım <laughs> elini çıkar ondan. Tamam. Nasıl, nasıl elini çıkar onu? Ha, tamam tamam hadi kızım, hadi onun elini yıkat. Elini yıkat hadi.
Ya ama elini
Na, Nazlı çıkar ellerini. Kızım kızım ellerini çıkar.
Ya az da bir çekilse.
Kucağına al, kucağına al, kucağına al.
Dur anne söyleyeceğim.
Ben kamerayı bırakırım. <laughs> Şimdi bizim asıl şeyimiz zaten e, kaymaktı. <laughs> Annem seni mahvedecek <laughs> Ahsen. Eskiden olsa şimdi böyle bu çocuk on kere dayak yemişti. Ama şimdi böyle hiçbir şey yok. Şimdi çocuklar bu kadar şanslı.
Anne!
Koş Ahsen koş. Geliyorlar, kaç. Neyse, bizim için e, önemli olan bu kaymaktı. Şu kadar bir kaymak oldu. Annem bahçeye inmiş. Düşünün yerleri sermiş bile. Tony. Tony. Oğlum ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun oğlum? Tavuklar hala kalk. Ellerimin içi görebiliyor musunuz? Şimdiden şöyle göstereyim. Böyle olmaya başladı. İlk defa dut döküyorum. Bir sene sonra. Ne oldu ana? Ana günahtır işte.
Hani ona basma kızarsın.
Ben bilemem.
Osman abi. Ya.
Bunlar da bizim kazlar. Kaçıyorlar. Koş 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 koş. Koş koş koş. Koş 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 koş. Oh, saldıracak. Anneleri. Fazla da korkutmayalım. Annesi. Anne olmak böyle bir şey. Bir araya birleşler. Bu şekilde korkutuyor. Neyse artık rahat bırakalım. Ben tut tutlar dökülecek ama ben bitiyor. Kameraya çarpıyorum. Hala üç dört tane tutum kaldı. Dutları döktük. Şimdi pekmez kaynatma sırasındayız. Anda cecimi düşürdüm. Babam bakıyor buradan.
Ben de köy şeyinde bağ, bağındaki gece bekçisi.
Evet. Tommy. Tommy. Bu da Tom Boğar mı baba?
Bu var.
Bu da boğar. Bu da ayıları bekliyor gece.
Bahçeyi koruyor.
Bahçeyi koruyor. Boğar. Bir bak Ninonik. Bir bak bakayım hele.
Yorulmuş ya baksana hayvan. Yani sabaha kadar.
Çok yorulmuş. Sabaha kadar havlıyor. Bizi korun, bahçeyi korumaya çalışır. Yorulmuş. Neyse görüşürüz. Aynı anda da önüne bak. Fasulyeleri ezmeden geliyorsun aynı anda.
Hı. Tamamdır.
Dikkat ediyorsun değil mi? Evet. Tamam şimdi. Tamam. <laughs> Dikkat et. Şimdi oradan kaç.
Do, re, mi, fi, do. Tamam. Bunu yaptıktan sonra sonra bir tane daha yaptım sonra bitecek değil mi?
Evet arkadaşlar, saat tam bir olmuş, ne on ikisi, ee, kaç, on iki elli sekiz.
Ay.
Hava çok sıcak. Biz şimdi bir etkinlik yapacağız Nazo'yla. Ne yapacağız? Tabii ki çaya gireceğiz. <laughs> Hadi bakalım koş. Saldır. Saldır Nazlı. <laughs> Koş.
Gidiyorum.
Oltu çayı zaten bizim kenarda hemen. Şimdi oltu çayına gireceğiz.
Osman amca beni burada al. Hadi ben senin sırtını bırakmam.
Evet, şimdi aşağı iniyoruz.
Allah'ım çok heyecanlıyım. Geçen Yusuf bize sürükler ama. Bak baksana sürüklüyor gibi durur. Duruyor. Sürükler gibi duruyor.
İkimizi yenemez. Aa, ördekler de burada.
Ha!
Örde ördeklere bakın, ördekler de yüzüyor.
Aa, burada bizim kazlar.
Evet, kazlar burada.
Kazlar burada. Hadi artık girelim o suya.
Evet.
Ay. Ay.
Bas bakalım ayaklarını yere.
Abla.
Tamam mı?
Ay. Hadi gel gel.
Evet.
Hadi. Ay Osman hadi beni kucakla.
Şimdi boynuma atla.
Ay.
Ya da ya da, ya da beraber beraber.
Ay. Oh. Oh.
<laughs>
Ah, ah, ay gidiyor muyuz?
Dur dur dur.
Gidiyor muyuz?
<laughs> Ah!
Gidiyor muyuz? Gidiyor muyuz?
Çok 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 derinmiş.
Aa, ben nereye gidiyorsun?
Tamam. <laughs> Hadi yüz böyle, yüz böyle. Yüz böyle bak.
Ay,
Evet.
Sürüklüyor mu?
Hayır, ben gidiyorum bak.
Ben sürüklüyorum. Ben alacağım.
Ha.
Ben de seni yüzmeye geldim.
Sen yardım etme, sen yardım etme, ben gidemem.
Çok güzel ya.
Nazlı yüzmeye devam ediyor. Ama birazdan çıkacağız.
Birazdan çıkmayacağız. Biraz daha vakit geçirip gideceğiz.
<laughs>
Evet. Osman amcam yanlış anlamış. Yani yanlış söyledi. Ay yanlışlıkla. Evet çok güzel ya. Nasıl da. Geliyorum yanına doğru. <laughs> Kumlar çok güzel ya. Bu kumları ben çok sevdim.
Nazlı bugün oltu çayına girdi.
Evet. Çok güzel. Ve e, çok e, sıcak gibi. Aslında ilk geldiğimizde soğuk oluyor, sonra sonra sıcak.
Uçuyorum. <laughs> Allah.
Çocuk olmak bu kadar güzel.
Ay çocuk olmak çok güzel ya.
Evet arkadaşlar, bu hafta da videonun sonuna geldik.
Ya bu sulu hafta.
Nazo bu sulu haftanın da sonuna gelmişiz. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Nazo <laughs> hoşçakalın.
Hoşçakalın. Hoşçakalın.